Abi, yolcu olan Eser Özlem Diyarbakır.
Elazığ en meşhur adamı.
Şimdi de bayrama gidiyoruz memleketimize inşallah. Otobüs bekliyoruz. Bayram görmesine gidiyoruz ama şu an hani eski bayramlardaki bir yoğunluk görmüyorum Elazığ otogarlarında. Normal bir yoğunluk var şu an, yani her zamanki rutin gidiş gelişler, yani böyle bir bayram yoğunluğu gözükmüyor açıkçası. Burada ailemle beraber gidiyorum, eşim ve çocuklarımla beraber. Orada da annem ve babam var. Yani bayram boyunca Batman'da kalıp tekrardan Elazığ'a döneceğiz inşallah. Burada çalışıyorum çünkü.
Kurban Bayramı başladı. Yolcumuz şu anda %30, %40 var. Gelişte bayağı yoğunluk var. Şu anda yani arabalarımız şu anda mevcuttur. Şu anda yolcu olmadığı için dolayı şu an arabalar şu an normal gidiyor. Yani gelişler kalabalık, gidişlerde şu anda normal yolcu. Yani 30-40 kişilik yani arabalar normal 10-15 kişiye gidiyor. Ama yoğunluk olarak bayramda dönüşü var. Bak otogarın girişi görüyorsun. Yani yolcu şu anda 10-15 kişi var. Yani eski bayrama göre yolcu çok düşük yani bu sene. Geçen bayramda, Kurban Bayramı'nda bayağı yoğunluk vardı. Ama şu bayram tatili dolayısıyla 4 gün olduğu için yolcu bayağı kısalması var yani. Onun için şu anda esnaf şu anda kritikte yani. Ek servisler bu sene yok yani. Geçen sefere göre bayramda bayağı ek vardı. Şu anda olursa yani fazla yani servis Adana Mersin olur. Ankara İstanbul'a şu anda yolcumuz yok. Hep genellikle yolcu uçakla biniyor. Onun için yani yolcu talebi biraz bayağı düşük yani şu anda.